Selamun Aleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hasta olduğum için sesim biraz kısık ve kötü çıkıyor. Bunun için kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Bugün bu videomda sizlere tek sırada biten, çok zarif, kibar, benim çok hoşuma giden bir modelin yapımını anlatacağım. Bu arada videoya yaptığım zürafa ile başlamak istedim. Bugün sizlere bu modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben zürafamı bitireyim ve birlikte devam edelim. Oyaya başlayalım birlikte. Siz de iğnenizi, ipinizi alın, gelin birlikte yapalım. Şimdi ben zürafamı bitirdim. Öncelikle bu yaptığımız yerlerden devam ederken bu en son yaptığımın dibinden başlıyorum. İpimi buraya koydum. O zürafanın dibinden çift düğüm atıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu zürafanın dibine çık dibine giriyorum. İçine girdim, battım, yukarı çıktım. Hemen yandakine batıyorum. Bu şekilde. Buna battım, yukarı çıkıyorum. Şuraları oluşturuyorum şu anda. Daha sonra üstüne bu minik pırpırları yapacağız. Daha sonra yandaki zürafaya batıyorum. Hep bir sonrakine batarak ilerliyoruz. Sonra bunun içine batıyorum ve çıktım. Sonra buraya geliyorum, bir sonrakine. Bundan dört tane yapıyoruz ve en sonuncu da bitiriyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört. Buralarda başında dört düğüm olacak yani.
Sonra diğerine başlıyorum. Çok kolay ilerleyen, zevkli ilerleyen bir model. Bu zürafayı biraz böyle yüksekten yaparak gitgide oyayı yukarı çıkarıyorum. Dibine batıp yukarı çıkıyorum. Bir sonrakine iniyorum. Ve her seferinde boylarını bu şekilde ayarlıyorum. Bakın dört tane oldu. bir, iki, üç, dört. Başında dört düğüm var. O zaman aşağı iniyorum. Bir sonraki zürafaya ve burada bitiriyorum. Sonrakine başlıyorum. Bir zürafa içine batıp yukarı çıkıyorum. Bir sonrakine batıp aşağı iniyorum. Onun içine batıp yukarı çıktım. Bir sonrakine batıp aşağı iniyorum. Onun içine batıp yukarı çıktım. Bir sonrakine batıp aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört tane düğümüm oldu. Ve bitirdim. Sonrakine başlıyorum. Karşıdaki zürafaya hep yandakine batarak gidiyoruz. İlk yaptığımız zürafaları yukarı çıkıyoruz. Bunun içine battım, yukarı çıktım. Bir sonrakine batıp aşağı indim. <clears throat> Hep içine batarak gitgide yükseltiyorum. Dört tane oldu. Bir sonrakine batıp aşağı inip bitirdim. Buna batıyorum. İçine giriyorum.
Yandakine battım. Bakın her seferinde biraz daha yüksek zürafa yapıyorum. Daha yukarıdan bitiriyorum. Tekrar her yaptığımın içine geri dönüp yükseltiyorum. dört tane tepede düğüm olduğu zaman bitiriyorum. Yani bir, iki, üç, dört. Bunu da bitiriyorum. Şimdi oyanın üstünün yapılışına geçelim. Altları bitirdikten sonra şimdi üstünün yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Ben pembe, su yeşili ve somon rengini kullandım. Hep bu sırayla gideceğiz. Pembeyi yapalım. İlk sıraya batıyorum. Kameramı bir ayarlayayım. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve karşıdakine batıyorum. Karşıdakine batıyorum. Ve bu yuvanın içine de minik bir pırpır yapıyorum. Sonra yandakine battım. Ve buraya da minik bir pırpır yapıyorum. Daha sonra en sondakine batıyorum. Buraya da minik bir pırpır. Ve son bir düğüm atıp tepedekini bitiriyorum. Şimdi diğer rengin yapımını göstereyim.
Su yeşiline başlayalım. İlk boşluktakini buraya batıyoruz. İpimizi sabitliyoruz çift düğümle. Ve buraya minik bir pırpır. Yandakine geçip o yuvanın da içine minik bir pırpır yapıyorum. Hemen yandakine geçiyorum. Buraya da minik pırpırımı yaptım. Sonrakine geçiyorum. Küçücük pırpırlarımızı yapıyoruz. Ve en sondakine batıyorum. Çift düğüm atıp bitiriyorum. İpimi burada kesiyorum. Daha sonra diğer rengimize geçelim. Buraya ilk boşluğun içine ipimi sabitliyorum ve oraya küçük bir pırpır yapıyorum. Karşıdakine geçip küçük bir pırpır daha, onun yanındakine geçip küçük bir pırpır daha, en sondakine geçiyorum. Bir pırpır da bunun içine yapıp en sondakine batıp bitiriyoruz. Şimdi ben bu sırayı bitireyim ve bitmiş halini size göstereyim. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.